Düzce Üniversitesi öğrencileri olarak kampa geldik. Düzce'nin Gölyaka ilçesindeyiz. Bir park alanındayız. kırk altı kişi kamp yaptık. Kampımız çitlerle çevrili ve akşam hiçbir sorun yaşamadık. Doğal güzelliğinden bahsedecek olursak da akşam yıldızları ağaçların altından izleyebilirsiniz. Sabaha karşı da kuş seslerini dinleyebilirsiniz. Sonra biraz daha ileride de Efteni Gölü var. Ee, ve paraşüt, golf gibi bir sürü etkinlikler de yapılabiliyor.
Evet evet. Takma Zaten Eda dedim. Buz Betül, Mehtaplı Mehtap, Şeker Şeyma, Matematikçi Merve, İnsan İlayda, Spidi Samet.
Samet. Hayır, İlayda'da bir şey var. Oyunu kaybedeceksiniz dedim. Biz kimiz? Bak, biz biz diyor.
Tamam beni öldürün. Ben köylü çıkarsam söylüyorum. Baristayım, tamam mı?
Arkadaşlar ben kendimden şüphelenmeye başladım. Vampir olabilirim.
Başka başka.
Arkadaşlar şu taraf, şu tarafta da vardır illaki biri. O tarafa hiç bakmadım.
Rümeysa.
Evet, İlayda.
Bak vampir dedim.
Barista. Barista. İlayda'yı seçin.
Benimsin konuşma inadına, sen benimsin benimsin konuşma inadına, gel gidelim ormana sonra düşünürüm.
Here we go.